Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi.
Bakamıyorum. Neredeyiz biz?
Anladık yani. Ortamda bir gizem var ama her seferinde bu kadar göz kamaştırmaya ne gerek var?
Hey, ne duruyorsunuz? Yukarı gelsenize. Burası çok büyük. Dev bir avlu gibi.
Avlu mu? Ne avlusu?
Tamam dur, geliyoruz. Burası ne kadar da bakımsız. Yazık, toprak susuzluktan ne kadar da kurumuş.
Of, amma da büyükmüş. <laughs> Topumuz olsaydı ne güzel oynardık şimdi ha. Şunlar da kale falan olurdu. <laughs> Dünyanın en çok kalesi olan futbol sahası. <laughs>
Bunlar kaleden çok su kemerine benziyor.
Aman. Şurada bir hayal kurdurtmuyorsun sen de.
Bence burası eskiden çok sulak bir yermiş arkadaşlar. Toprağın cinsinden belli. Buralar sulamaya elverişli çünkü. Bir şeyler ekip biçmek için yani.
Ama niyeyse su yok. Zaten şurada bir değirmen var. Değirmen varsa kesin su da vardır. Su olmasa niye yapsınlar ki?
Acaba buraya nereden su geliyordu? Biraz sulansa buralar ne güzel yemyeşil olur.
İyi de su nerede o zaman? Durup dururken kurumuş olamaz ya.
Bilemiyorum ama pek uzakta olamaz.
Değirmenin arkasında falan olamaz mı? Bakın şu taraf tamamen kayalık.
O kadar sudan bahsedince susadım resmen. Orada oluk gibi bir şey var. Ben bir çıkıp bakacağım.
Ben de seninle geliyorum.
İyi de orası çok yüksek. Nasıl tırmanacağız?
<laughs> Taşları kullanarak tabii. Taşların arasında oyuklar var zaten. Onlara basınca kolay.
<laughs> Gerçekten kolaymış. Hadi Can, ne duruyorsun? Gelsene.
Ha? Siz bakın. Ben burada bekleyeyim en iyisi.
Olur mu Can? Tek başına ne yapacaksın orada? Hem belki burada bir çıkış falan buluruz. Hadi gel.
İyi de merdiven falan yok mu buralarda?
Merdiven mi? Olsa biz de kullanırdık herhalde. Ne o? Korktun mu yoksa? <laughs>
Ne korkması canım? Düşünüyorum sadece. Üf, resmen düz duvar. Nasıl hemen tırmandılar anlamadım ki. Üf, yok, çıkamayacağım galiba.
Hadi Can, yapabilirsin. O kadar zor değil. Gerçekten. Yavaş yavaş. Taşlar sağlam. Merak etme. Bak, oluyor işte. <laughs> İşte böyle. Ne garip bir yer burası. Su yolu ararken tren yolu bulduk.
Ha? Bu ne harika bir şey. Vagon mu bu? <laughs> Harika bir şey bu. <laughs> Çuf, çuf, çuf. Vay, içi bayağı da geniş. <laughs> Ha? Bir kağıt var burada. <laughs> Yoksa kullanma kılavuzu falan mı? <laughs> Yok, harita gibi bir şey. Şunu tutsanıza bir.
Ha? Harita mı? Bakayım. Evet, sanırım.
Bir yerin krokisi bu galiba.
<laughs> Bayıldım buna. <laughs> Aa, freni bile var. <laughs>
Galiba buranın planını çizmişler. Bak, şurada bir vagon işareti var. Yol tıpkı buradaki gibi ikiye ayrılıyor. Gördün mü?
Aa evet, haklısın. Yani biz şimdi buradayız, öyle mi?
Ha? Ne oluyor?
Mert, dur!
Ha?
Mert, raylar.
Raylar çöküyor.
Ah. Ah. Ha? Olamaz. Ah. Hadi. Hadi hızlan. Ah. Ah.
Can, ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım. Böyle duramayız.
Biliyorum, biliyorum. Bir dakika, sakin düşünelim.
Ha, dur harita. Ne demiştik biz? Heh, tamam. Şu an buradayız. Mert'in gittiği yol çöktü. Yani burası. Mavi at. Mert mavi attan gitti. Ama biz oradan gidemeyiz.
Peki nasıl bulacağız onu?
Burada bir de kırmızı at var. Yani bak şuradaki yol. Bu haritaya göre mavi ve kırmızı atın birleştiği iki nokta var. Burası ve şurası. Mert'i ancak bu noktalarda bulabiliriz. Tabii şanslıysak.
Ama orada duracağını nereden biliyorsun Can? Mavi at böyle devam ediyor. Hem zaten yürüyerek Mert'e yetişmemiz imkansız.
Bilmiyorum. Sadece bir yol bulmaya çalışıyorum. Ha, dur bir dakika. Bu bir paravan. Aslı bak. Avludaki paravanı hatırladın mı?
Evet hatırladım.
Tırmanmıştık hani. Bak, aynısından burada da var. Belki Mert bu paravan sayesinde orada durabilir. Çünkü burada paravanı kapalı gösteriyor.
Ama raylar çöküyor. Durursa?
Acele et Aslı. Bu taraftan. Hadi.
Tamam hadi.
Hadi hızlan.
Aslı sen devam et.
Dönemeç. Bir bu eksikti. Dengeyi korumam lazım. Merkez kaç kuvveti.
Aslı!
Devrilmemem lazım. Ah! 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 Ha! <laughs> İşe yaradı.
Geldim Aslı, atla.
Bu da ne? Tamam. Daha hızlı.
Ha? Meyular. Sizi gördüğüme üzülsem mi sevinsem mi bilemedim şimdi. Ne zaman karşılaşsak başıma bir şey geliyor. Ha? Ah! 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 Ha? Geldik mi? Her şey yolunda mı?
Az kaldı.
İşte geldik.
Evet. Burası iki hattın kesiştiği ilk nokta. Biz şu an buradayız. Bu dev kapı haritada da görünüyor.
Belli ki Mert buraya gelememiş Can. Bir yerde takılmış olmalı. Öyle değil mi?
Evet, yani sanırım.
Ne tarafa gideceğiz şimdi?
Aslı, Can!
Sesi duydun mu? Mert'in sesi bu.
Bu taraftan geldi.
Amma darmış bu kapı. Hadi çabuk.
Geliyorum.
Ha? Olmuyor. Açılmıyor. Kilitli midir nedir? Buralarda bir kilit falan olmalı. Yoksa bu anahtar ne işe yarayacak ki? Hadi ama. Bu da şu bulmacalardan biri falan mı yoksa?
İşte orada. Onu bulduk. Mert, Mert iyi misin?
Aslı! Can! Oh, artık buradan çıkmak istiyorum. Bende bir anahtar var ama kapıyı nasıl açacağımı bilmiyorum.
Şurada menteşeler var. Bu iki kapı birbirine bağlı.
Aa, şurada da bir kilit var.
Ah, kilit mi? Aslı, şu anahtarla bir açmayı dene.
Hadi ver.
Neden suyu açmakta ısrar ediyorsunuz? Boş verin, çıkalım gidelim işte.
Dışarısını gördün. Her taraf kurumuştu. Bu suyu oraya aktarmamız şart.
İyi de bu tehlikeli olabilir.
Hayır, sadece hızlı olmamız gerekiyor. Dediğim gibi mavi vanayı açarsak su mavi hattan ilerleyecek. Bizim gideceğimiz yol, yani kırmızı hat, suyun gideceği yoldan çok daha kısa. Hem zaten vagonumuz var. Bu sayede çıkışa hızlı ulaşırız. He? Ne o? Korktun mu yoksa?
Hayır tabii ki. Sadece düşünüyorum.
Hadi Miyular, biz hazırız. Vanayı açabilirsiniz.
Olamaz. Bunu tamamen unutmuşum. O kapı açık kalmamalı. Siz ilerleyin. Ben kapıyı kapatacağım.
Can, hayır.
Can, hayır.
Mert, dediğimi yap.
Can, acele et, su geliyor.
Can, hadi atla.
Miyolar.
Kafalara dikkat.
Biri bunu durdursun.
Ah! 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 <laughs> Bu vagonu ilk gördüğümde kanım ısınmıştı zaten. <laughs>
Suyun sesi yaklaşıyor. Miyular nerede? Lütfen onlara bir şey olmasın.
İşte oradalar, bakın.
<laughs> Evet oradalar. <laughs> Yaşasın. <laughs>